Taraftarlar e, açısından sıkıntılı bir oyuncu var. Yani şöyle söyleyeyim. Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden sözüne uyacak bir oyuncu. Pelkas. Pelkas'ın gideceği tam bir muamma. Yani teklif gelince satılacak ama taraftar bir yandan diyor ki kalsın, bir yandan da diyor ki olmuyor. Sen ne düşünüyorsun Pelkas'la ilgili? Son olarak bunun yorumunu alayım. Programı da kapatalım istersen.
Çok iyi oyuncu Pelkas. Hatta ilk dönemi çok başarılıydı. Geçen sezon çok büyük sıkıntılar yaşadı. E, Vitor Pereira da çok düşünmüyordu Pelkas'ı. Pelkas da form olarak düşüş yaşadı. Hani bu tür oyuncular bence oynayarak kendini geliştiren böyle oyuncular var. Hani evet, ya antrenmanda görürsün, ilk on bire koymam dersin, sahada görürsün, çok iyi oynuyor dersin.
Duygusal bir oyuncu biraz da.
Bu biraz Mesut için de geçerli bu arada. Oynayarak hani kendisini geliştiren, oynayarak performansını yükselten oyunculardan birisi. Ama şu anki kadroya baktığımda Arda Güler var, İrfan Can Kahveci var, Lincoln var.
Mesut hadi affedin diyelim.
Yani e, Mesut da evet Mesut da geri dönüyor gibi. E, yani merkezde oyun kurucu olarak oynayabilecek ya da sekiz numaraya evrilebilecek dört tane oyuncu var. Pelkas'a ihtiyaç var mı bu durumda? Bundan çok emin değilim açıkçası. E, eğer gelir sağlayabilecek bir transferse <clears throat> satılması faydalı olabilir. Yani e, kadro kadroya giremeyecekse niye hani kadroda kalsın? Jorge Jesus düşünmüyorsa niye kadroda kalsın? Taraftar çok seviyor. E, taraftarın çok sevdiği bir sürü oyuncu var. Kim Min-jae'yi de çok seviyor ama hani yirmi milyonu görünce herkes abi saygılar deyip hani teşekkür eder yani.
Ben almayayım eyvallah abi.
Yapacak bir şey yok.
Ben tokum yiyip de geldim.
Yani belirli seviyelerde şunu kabul etmek gerekiyor.
<chuckles>
Taraftarın isteği herkes olsun. Ee, en geniş kadro, en alternatif kadro ve çok haklılar çünkü taraftarlar yani. Adam şampiyon olsun, benim kadrom en güçlü kadro olsun. Yönetici de şöyle düşünüyor. Mali kriterler var. Bu kriterleri tutturmam gerekiyor. Aynı zamanda da e, rekabetçi bir kadro kurmam lazım e, diyor. Aşağı yukarı Guardiola bunu söylüyordu. on yedi on sekiz formda oyuncu e, bir şampiyonluk için yeterli. on yedi on sekiz ilk on bir oynayabilecek oyuncu. E, Fenerbahçe'de şu an otuza yakın ilk on bir oynayabilecek oyuncu var. O yüzden gidenler olacak yani. İstesek de istemesek de bazı isimlerle yollar ayrılacak.
Büyük bir yaprak dökümü olacak Fenerbahçe'de. Kadroda bir elenme gerçekleşecek.
Yani bu, bu kaçınılmaz bir durum. Hem ekonomik açıdan hem de kadro dengesi açısından. Hani şey demiyorum. E, oyu işte oy, oynamazlarsa küserler vesaire değil. Hayır yani otuz kişilik kadro olmaz. yirmi beş kişilik kadro bile olmamalı. E, kadro şudur. on sekiz on dokuz tane çok iyi ilk on bir oyuncusu. Geri kalanlarda çok ciddi yetenekler. Yani genç yetenekler ki Fenerbahçe'de genç yetenekleri de katmadan söylüyorum otuz kişilik kadroyu.
Hı hı. Bakalım bu sistemi göreceğiz inşallah Türkiye'de. Görebilecek miyiz ya da? Gözümüz açık mı gideceğiz?
Abi yani Kaan yani kaç yaşına geldik pek bir şey göremedik. Bizden sonrakiler görür inşallah.
<chuckles> Ya da bencillik yapalım. Biz göremedik, siz de göre biz göremedik, siz de göremedik.
Ya o da olabilir.
<chuckles>
Ya ama amaç değişsin biraz da e, keyifli. Mesela Weghorst gelsin abi. William Carvalho gelsin. Atıyorum kimden bahsediliyor? Lucas Torreira, Torreira gelsin. Hani çok evet abi ben çok maymun iştahlıyım bu konuda.
Ndombele gelsin mesela.
En iyi oyuncular Türkiye'de oynasın bana göre. En kaliteli oyuncuları görelim. Ama diğer tarafta da hani şunu da görüyorsun. Yani Euro on sekiz lirayken çok zor yani bu transferleri yapmak. O yüzden yapıldığı zaman da hani belirli çok net noktalara yapılması gerekiyor. Eskiden veriyorduk paraları, sıkıntı değil. on dört milyon euro Guiza'ya verildi bu ülkede. Şimdi on dört milyon euro veremezsin kimseye abi.
Tabii, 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 tabii. İmkânsız paralar. Zamanında, eee, kaç yılında, iki bin on bir yılında falan Fatih Terim Galatasaray'da üç buçuk milyon dolar alıyordu.
Aynen öyle. Ya çok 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 önemli oyuncular geliyordu.
Ücret.
Ee, daha mı iyi oldu? Daha iyi oldu bu arada. Hani Marcao gibi, Nelson gibi, işte e, Kim Min-jae gibi, Attila Szalai gibi e, aslında parlatıp Avrupa'ya gönderebileceğin yabancılara yönelmek gerekiyordu. Bu biraz zorunlu oldu bizim açımızdan. Bu güzel.
Borçları da bitirir aslında zaten böyle bir sistem. Parlat sat, parlat sat. Arsenal sistemi uzun bir süre.
Aynen öyle. İkinci durumda altyapı. Altyapıdan da futbolcu çıkartmak zorundasın. Bunu Trabzonspor zorunlu bir şekilde yapmıştı mali kriterler nedeniyle ve çok da başarılı oldu. E, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta takipçi olarak yine aynı şeyi uyguluyorlar. E, bazen hani bir işler sıkıcı, sıkışınca böyle yaratıcılık bir anda şey olur ya, yükselir ya. Bizde de öyle oldu. Mali durumda bir sıkışınca abi bizim altyapımızda iyi oyuncular vardı, bir değerlendirelim. Bir scouting yapalım ya. Bak Güney Kıbrıs'tan Salah'ı getiriyorsun işte, e, Marcao'yu getiriyorsun Chavez'den, e, Portekiz'in sonuncusundan. Normal koşullarda herkes burun kıvırırdı. E, yönetici, yani Galatasaray yöneticisine şunu söyleyemezdin o dönemde. Bugün Fenerbahçe için, Beşiktaş için de geçerli. Portekiz Ligi sonuncusunun stoperini alacağız abi. Hayatta kabul etmezdi yani.
Yani der adam kendi takımına yaramamış.
Aynen. Ya bir de yıldız değil.
Sana mı yarasın derdi.
Sen nereden tanıyorsun? Bir de niye sonuncu bu kadar iyisi bu? Yani çok böyle hani çok şahit olduğum konular olduğu için. Şimdi biraz daha iyiye doğru gidiyor.
Şey gibi mesela Ozan Kabak'ın bu kadar bence, eee, iyi bir oyuncu olup her gittiği takımın küme düşmesi gibi.
Evet evet. Bu tartışma, tartışmasız yani oyuncu değerlendirmesi biz çok uzun yıllar çok yanlış yaptık. Yani bizim güzel futbol severlerin avantajı ne oldu? Çok iyi oyuncular geldi. Haciler geldi, işte Alex'ler, Anelka'lar geldi, Pierre Van Hooijdonk'lar geldi, geldi, Guti'ler geldi, geldi de geldi. Ee, biz dünya yıldızlarını izledik. Ama oysa ki iki bin yılların başına itibaren işte Kim gibi, Szalai gibi, Marcao gibi, Nelson gibi işte bu türlü <clears throat> potansiyel sunabilecek yabancılara gitseydik Türk futbolu şu an bu durumda olmazdı ama bu çok uzun bir konu.
E, bunu düzeltebilecek durumda da değiller şu an. E, sadece idare ediyor kulüplerimiz. E, bu doğrultuda transfer yapıldığını lütfen hangi yayında olursanız olun, Beşiktaş için de, Trabzonspor için de, Galatasaray için de taraftar bunun bilinci, bilincinde olması gerekiyor. Buna göre transfer yapılıyor artık. Eski dönemler maalesef biraz geride kaldı. Bunu da kabullenmek lazım.
Taraftarların destek çıkması lazım burun kıvırmak yerine.
Ya eleştirebilirsin. Destek çıkmak zorunlu değil. Taraftar çünkü taraftardır abi, kazanmak ister. Bana ne para, harcadığım paradan beni ilgilendirmiyor der. Anlıyorum. Ama bir bırakalım çalışsın yani insanlar. Neticeye göre eleştirelim. Yani daha yirmi kaçındayız? yirmi dokuz e, Haziran'da e, Fenerbahçe'nin nasıl forvet olmaz diye e, eleştiri yapmak çok doğru değil. Basın mensubu meslektaşlarıma da hani naçizane tavsiyem, e, bazı haberler yönlendirici haberler. Hani bunların herhalde farkına varıyorlardır inşallah, öyle diyorum. Sonra kendileri tepki görüyor çünkü.
Bakalım. Yani aynen öyle. Şu anda zaten hani ilk tepkiler onlara geliyor zaten.
Aynen. E bir de adamın yapacağı bir şey yok ya. Kaynağı yaz diyor. Hani böyle yapacağız diyor. <chuckles> Hani adamın görevi bu. O da yazıyor yani. E, iş, şey, iş çok garip bir noktaya geldi yani. A desen hemen bir anda sosyal medya linci yiyorsun. Biraz sakinlik, biraz sükunet.
Ben geçen yedim. Ben geçen yedim. Marka haberinden linç yedim.
<chuckles>
Küfür yedim.
Abi onu artık aştık ya.
<chuckles>
Ben tamamen şeyi bıraktım. Ama hani e, Fenerbahçe taraftarının sabırsızlığını çok iyi anlıyorum. Bak çok çok iyi anlıyorum. Kalben anlıyorum. <clears throat> Ama bir Jorge Jesus getirildiyse bir bırakın işini yapsın adam, ondan sonra hep beraber değerlendiririz. Kötüyse kötü zaten, herkes kötü diyecek. E, ama şimdiden e, eleştirmenin çok büyük mantığını hala çözebilmiş değilim.
Aynen öyle.
Belki ben hatalıyımdır.
Yani sabırlı olacağız. Bu saatten sonra bakacağız. Sezon zaten başlayacak.
Herkes öyle.
Futbolun keyfini almaya bakacağız. Olumlu yerlerinden izlemeye çalışacağız.
Aynen. O konudaki en büyük sıkıntı Galatasaray'ın sıkıntısı bu arada. Bu da hani Dursun Özbek yönetiminin elinde olan bir sıkıntı değil. Çünkü seçim tarihi çok e, geç oldu. Kadro kurma vesaire, teknik direktör bulma biraz geç başladılar bu sürece. Ama Galatasaray Avrupa Kupalarında oynamayacak. O nedenle biraz daha önemli bir süre var önlerinde. Oraya da hamleler yapılacaktır ama nihayetinde herkes en iyisini yapmak için mücadele. Yani ben hiçbir başkanın, hiçbir teknik direktörün ya bizim kadromuz da yeter, daha iyisi olmasın diyeceğini düşünmüyorum. Ee, bir bakalım kadrolar kurulsun, ondan sonra yine değerlendirme yayınları da yaparız.
Ondan sonra gene, e, umarım seni burada ağırlarız zaten.
Her zaman. Ne demek.
Sevgili Yusuf Kenan, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Güzel bir program oldu.
Ben teşekkür ederim.
kırk iki dakika olmuş. Ben ne ara vakit geçti, ne oldu, ne bitti hiç anlamadım bile.
<chuckles>
İzleyici yorumlarına da İzleyiciler de zaten muhabbete daldı.
Gayet keyifliydi.
Diğer yayınlarda full transfer sorarlar. Abi şu, abi bu, abi yorum oku vesaire derken bu programda insanlar yorum yapmaktan ziyade muhabbete odaklandı. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyoruz bizleri yalnız için.
Saygılar herkese.
Zaten artık önümüzdeki günlerde ve önümüzdeki aylarda neler olacağını hep beraber yaşayarak göreceğiz diyeyim. Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yo, herkese çok sevgiler. Eee, ekibe de çok selamlar. Ne zaman isterseniz buralardayım.
Tamam. Kendi kanalında da başarılar diliyorum sana.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Sağ ol.